Evet. Krasnaya Polyana bölgesindeyiz. Aşırı kar yağışı var arkadaşlar. Çok soğuk. İyi ki kalın mont giydik. Şu an ikinci otobüsü bekliyoruz. Çünkü daha üst tarafa çıkacağız. Geldiğimiz otobüs sadece yaklaşık bir saat, bir buçuk saat sürdü ve sadece bu bölgeye kadar getirdi. İnanılmaz soğuk. Rusya'nın gerçek havasını şu an hissediyorum. Şu an parmaklarımı gerçekten hissetmiyorum. Evet. Bekledik ve otobüsü bulamadık. En son taksiye binmek zorunda kaldık. Şu an dağların bölgesine gideceğiz. Hava durumu inanılmaz kötü oldu. Akşam nasıl döneceğimizi düşünüyorum. Sanırım dönmeyebiliriz ve burada bir otel tutmamız gerekebilir. Çünkü hava durumu aniden kötü oldu. Umarım akşam burada kalmayız. <laughs> Yoksa utan otel bulmak çok büyük bir dert olacak.
А вам вот сюда на канатку нужно.
Sonunda vardık bölgeye. Teleferik olan bir bölgeye geldik. İnanılmaz kar yağıyor ya. Gerçekten <laughs> size etrafı göstermek istem bakın. Çok soğuk. Evet. Buradaki asansörden bir kat daha yukarıya geldik. Manzarayı size böyle gösteriyor.
Мы вам вид не портим.
Hello. Здравствуйте. <laughs> Buradaki çocuğa bakın ya. Çok ilginç. İnanılmaz güzel bir... Çok büyük tepsiler taşıyorlar ya. İlginç bir şey. Oo, buranın manzarası daha güzel bile. Burada da aynı şekilde bir soba var. İnsanlar kıyafetlerini asıyor. Kurusun diye.
Yemeğimizi yedik. Biraz canlı müzik dinledik. Bir tane hanımefendi yan masada inanılmaz sesi güzeldi. Güzel sesiyle şarkı söyledi. Şu an tekrar geri gidiyoruz. Aşağı doğru ya da sanırım bir istasyon daha, hatta yukarıya gitme ihtimalimiz de olabilir. Bekliyoruz. Burada herhalde fiyatları yazıyor. Saat sekizden ona kadar çalışıyor her gün. Öyle yazıyor. Tam ne yazdığını bilmiyorum. Çeviri kullanmam gerekiyor ama herhalde sekiz beşe kadar. Ya fiyatlar bu, çözemiyorum. <laughs> Siz bakın. Sonra yazacağım belki. En pahalısı yani iki bin yedi yüz elli yazıyor. iki bin yedi yüz elli ruble en pahalı olanı. Başka bir şey yazmıyor. Teleferikle aşağı ineceğim. Bir tane boş gelsin. Boş bir tane olanı binmek istiyorum <laughs> açıkçası. Buradan vedalaşıyoruz. Güzel manzaramızla herhalde boş olanı binemem. Neyse binelim bakalım nasıl olacak.
Сауну пойдем.
Wow, çok hızlı gidiyor.
Давай, погнали.
Тут есть одна.
Можно пойти, да. Только у нас же купальников ничего нет.
И купальников, и шлепка, и шлепок, да?
Aşağı indik. Teleferikten. Herhalde otobüsle dönmeyiz. Az önce bir araştırdık. Tramla dönebileceğimizi söylediler. Çünkü diyorlar aşağıdaki yollar arabayla gitseniz kapalı olmuş. En mantıklı şey tramla dönebilirsiniz. Otelle kalsak hem fazla ekstra bir bir gece burada otel parası ödemiş oluyoruz. Çünkü öbür tarafta otelimiz var. Diğer şehirde. Ekstra burada otel parası vereceğiz. Bir de kıyafet yanımızda getirmedik. Her yerimiz ıslak ıslak olmuş. Çok yani güzel bir şey olmayacak. Otel tutmamız herhangi bir faydası kalmayacak. Saat yedi gibi tram kalkıyor dediler. Bakalım tram gelecek mi? Bakın burada taksi gelip insanları alıyor. Hatta bazı insanlar daha üst bir bölgeye çıkacaklar. Burada bekliyorlar. Hey bro. <laughs> Çok güzel bir yer. Bakın burada sıcak şeyleri satıyorlar. Herhalde. This is wine? Wine? Sıcak şarap.
<laughs> Burada satıyorlar.
Я нормально выгляжу?
<laughs> Я говорю хорошо по-русски. <laughs> Спасибо, bro. Bro, спасибо, спасибо, спасибо. Have a good day. Paramıza geldik burada. beş bin rublem vardı. Taksiye binmek için beş bin ruble versem adamlar çok fazla inanılmaz para kesiyorlar. Geldim adamlara söyledim, benim beş bin rublem var. beş tane bin rubleniz var mı? İlk baştaki hayır dedi. Diğeri de yardımcı olalım. Ee, şey olmaz dedi. Parayı çevirdi sağ olsun. Evet. Tatlımı aldı. Denemek istiyorum. Adamla iletişim kurmamız çok zordu. Adam tek kelime İngilizce bile anlamıyordu. Size ilk başta şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle bir şey verilmiş. Ve bunu tekrar buraya koyacağım. Bakalım nasıl bir şey. Denemek istiyorum. Hatta bir fotoğrafını da çekeyim önce. Fotoğrafını da çektim. Telefonum kalsın buraya, belki ihtiyacım olabilir. Kokusu inanılmaz güzel. O içinde çikolata gibi bir şey var. Bakalım. Size göstermek istiyorum. Ah, düştü. Bakın böyle bir şey var. Hmm. İnanılmaz güzel. Daha önce böyle bir tatlı yememiştim. İsminin ne olduğunu da bilmiyorum. Size paylaşamam. <laughs> Sadece görüp seçtim. Hmm. Hmm. Çok güzel bir şey. Biraz tatlı geliyor, şekeri fazla. Ben normalde çok fazla şekerli şeyleri sevmiyorum. Ama çok güzel.
Özellikle öbür tarafa gidip oturmadım. Bir yere geldim, yanımda kimse olmasın. Geldiler oturdular. Ama neyse, sorun değil. Daha güzel bir yer buldum. Oraya geçeceğim. Yılbaşına doğru bir tane oda, oda kokusu geliyor. Zencefilli oda kokusu, kurabiyeli oda kokusu. Öyle bir tat veriyor resmen. Çok güzeldi. Ben bitirdim. Paket şeklinde verdi bana. Bir de yanında bir çatal ve bıçak verdi. Toplam iki yüz yetmiş beş ruble. Yani ne kadar oluyor? iki yüz yetmiş beş ruble. Hemen çevireyim. Yani yüz sekiz T L. yüz sekiz T L hak ediyor. yüz hadi on T L desek. Kur fiyatı sürekli değişiyor. yüz on T L için bence performans bir şey. Şu an Türkiye'de böyle bir tatlı yeseniz, normal bir tatlıcıya gidip yani yüz, yüz elli, yüz elliden aşağısı yok. Böyle bir şey değil. <laughs> Dışarıda, dışarı size göstermek istesem bakın. İnanılmaz kar yağıyor. Kar yağışı devam ediyor. Ve bizim tren saat yedide hareket ediyor. Biraz daha bekleyeceğiz. Ben hala şoktayım. Niye? Mağazaya girdim. Dedim ki gelin bir fiyat karşılaştırması yapalım ama yanlış mağazaya girdim. İlk girdiğim mağaza o kadar pahalı bir şeydi ki. Küçücük çanta elli sekiz bin lira. Demek çok lüks bir markaya girmiştim. <laughs> Çok şaşırdım. Kadın da alacak mısın dedi. Dedim yok, ben sadece video çekeceğim. <laughs> elli sekiz bin liralık çanta ihtiyacım yok. Bir de özellikle kadın. Alsam kendime alacağım elli sekiz bin lira. <laughs> Çok soğuk ya. Buradan gerçekten geri dönmek istemiyorum. Ne yazık ki dönüş biletimizi almışız ve dönmemiz gerekiyor. Yoksa biraz daha fazla süreyi uzatırdık. Moskova'ya gitme planımız vardı. Moskova gitme planımızı iptal ettik. Düşündük, oturduk, dedik ki Moskova'ya gitsek. Buradan Moskova'ya herhalde beş buçuk saat bir yol var. Ee, Moskova'ya kadar gitsek dedik, beş buçuk saat gidip beş buçuk saat dönsek. Bizim uçak biletimiz burada var. dört gün sonra. Yani neredeyse bir günümüz gitmiş olacak uçakta. Ve Moskova'da aşırı soğuk dediler. Dün akşam arkadaşımla konuştum. Eksi on iki derece dedi. Eksi on iki derece bizim için çok soğuk. Mesela şu an kaç derece burada size şöyle göstereyim. Bakın. Şu an Soçi'de internetin bir çekse. Sürekli internet sorunum var ya. His olarak. Şu an göstermiyor ama az önce e, biriyle konuştuğumda e, yaklaşık sıfır derece, ama beş derece. Şu an burada beş derece. Biz bu kadar soğuk diyoruz. Hele Moskova. <laughs> İnanılmaz soğuk olacaktı. O yüzden iptal ettik, gitmedik.
Bakalım nasıl olacak. Ben biraz videoyu kapatacağım. Çok üşüdüm. <laughs> Markete geldim. Canım çilek istedi. Kendime bir çilek aldım. Şu an sırada bekliyorum. Aldık. Спасибо. Have a... No. Хорош. Have a good day. Abla yardımcı oldu. <laughs> Aldık. Taksiye bindik. Tren, hello, здравствуйте.
Добрый вечер.
Доброе утро.
Добрый вечер.
Добрый вечер.
Good morning.
Спасибо. Şu an gidiyoruz tren istasyonu. Umarım yolda kalmayız. Çok soğuk. Kendimi de böyle göstereyim. Evet. Tren istasyonu geldik. Biletimizi böyle orada okutuyoruz ve içeriye giriyoruz. <laughs> Ben binip tren içinde ben biraz video çekeceğim. Спасибо.
Это вам друг передал.
Okay. Спасибо. Trene bindik şu an. Yaklaşık bir on dakika yirmi dakika sonra hareket edecek. Hareket ettikten sonra sanırım bir elli dakika yol yapmamız gerekiyor. Trenleri güzel, beğendim. Böyle. Şurada üç, üç, altı tane. Burada da dört kişilik bir oturma alanı var. Sanırım hepsi dolmayacak. Böyle ama hala insanlar binmek üzereler. Sanırım. Ama çok dolacağını sanmıyorum. Ee, hızlı eve varmak istiyorum. Her yerim ıslanmış. Bakın. Her yerim ıslanmış. <laughs> Tren istasyonundan indim. Otelime gidebilmek için yaklaşık bir on altı kilometre yol yapmam gerekiyordu. Bir taksi siparişi verdim. Taksi gelene kadar bir yedi sekiz dakika sürdü ve acayip ıslandım. Yola bak. Acayip ıslak. Gidiyoruz. Sanırım bir on dakika gibi otelde olacağım. Bro ile gidiyoruz. Sağ olsun geldi beni aldı. Спасибо. <laughs>